Hapisten kaçtılar. Onları jandarmadan önce ele geçirmemiz lazım. Bu adamlardan biri malın saklı olduğu yeri biliyor. Eğer herifi ele geçirebilirsek, otuz milyonu da geçirdik demektir.
Geri dönüyorum. Onları nerede bulacağımı biliyorum.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, yamacın altındaki yolda arabamız bozuldu da...
He.
Acaba bize yardım edebilir misiniz diyecektim.
Hem yorgun hem de açız.
Heh.
Nerede bozuldu arabanız?
Ee, şu e, yama...
Ee, yamacın altında dediler, duymadın mı? Hadi buyurun gelin içeri.
Sağ ol.
Böyle geçin.
Sizi fazla rahatsız edecek değiliz. Biraz dinlensek yeter.
Hele oturun şöyle, size yiyecek bir şeyler getireyim.
Rahatınıza bakın. Kim olduğunuzu saklamaya çalıştığınız belli. Ama ben hiç de meraklı değilimdir. Benim için Tanrı misafiri sayılırsınız.
Biz e, şeyden geliyoruz.
Size nereden gelip nereden gittiğinizi soran yok. Geçin oturun şöyle. <laughs> Size ayran getirdim. Aha, samanlar pufla yatak gibi. Yatın uyuyun işte.
Neden bize yardım ediyorsun?
Neden etmeyeyim?
Ne dersin, kalalım mı?
Sen bilirsin. Nöbetleşe uyuruz. Önce sen uyu. Gece yarısı uyandırırım. Sen miydin?
Benim ya. Azıcık dolaşayım dedim. Seni de uyku tutmadı galiba. Siz jandarmadan kaçıyorsunuz, değil mi?
Bunu da nereden çıkardın?
Korkma. Bana her şeyi anlatabilirsin. Ağzım sıkıdır. Mapus damından kaçtınız değil mi?
Sana ne?
Peki, peki, kızma. Bir daha sormam. Benimkisi mapusluktan da beter. Kocam öleli iki yıl oluyor. Burada kocamış kayınbabam, bir de şuursuz kahya ile ömür tüketiyorum işte. Yaşım daha yirmi bir. Ben de yaşamak, ben de sevinmek isterim ama ne mümkün. Hıh, boş ver! Gel şöyle otur yanıma. Korkma, seni yemem.
Ne olur beni de al Ali. Seninle istediğin yere gelir hizmetçin olurum. Ne olur kurtar beni bu pis yerden.
Yok kızım yok. Olacak iş değil bu.
Çıldırdın mı sen? Yanımızda bir kadınla nasıl kaçarız? Zaten gece burada kalmakla hata ettik. Peşimizdekilere vakit kazandırdık.
Doğru söylüyorsun. Vaziyet çok kötü. Az evvel köydeydim. Başçavuş burada gizlendiğinizi haber almış. Sakın ön taraftan çıkayım demeyin, ikinizi de kalbura çevirirler. Benimle samanlığın arka tarafına gelin. Hadi. Gelin. İşte karşıdan, buradan çıkacaksınız. Gerideki düzlüğü açtınız mı, bayır aşağı koyuverin kendinizi, doğru derenin yatağına çıkarsınız.
Şu yolu sen göster bize bakalım.
Ateş etmeyin, ben...